Selamlar hepinize. Yepyeni bir oynanış videosuyla yeniden sizlerle birlikteyim. Bugün benim kendi standartlarımda normalde çok oynamayı sevmediğim ve oynamadığım bir şampiyon var. Nunu var. Nunu son birkaç yıl önce bazı ufak tefek güçlendirmeler almıştı ve açıkçası o dönemden beri özellikle orta koridorda çok tercih edildiğini görmüştüm ben tekli derecede. Ama ormanda çok nadiren karşıma gelen bir şampiyondu. Ben de pek oynamadım. Bugünkü videoda ama topladığım bilgileri, yani izlediğim ve karşıma gelen arkadaşlardan, e, rakiplerimden topladığım bilgiler ışığında Nunu'yu oynamaya çalıştım ve becerdiğimi de düşünüyorum açıkçası. En azından doğruları bulduğumu düşünüyorum. Kesinlikle bu Nunu eksperi değilim. Çünkü e, Nunu gerçekten belli oranda e, yaptığınız şeyleri, yani Nunu'yu diğer ormancılar gibi oynayamıyorsunuz. Nunu'yu Jarvan gibi oynayamazsınız. Nunu'yu Nidalee gibi oynayamazsınız. Çünkü bunları yapmaya olanak sağlayan bir şampiyon değil. Biraz oyun stili diğerlerinden farklı haliyle Nunu'nun. Daha baskın odaklı bir oyun oynamam gerektiğini düşünüyorum ben. E, Nunu oynarken. Çünkü karşıma gelen oyuncular, YouTube'da izlediğim videolardan bunun daha sağlıklı çalıştığını gördüm. E, açıkçası bu şekilde de denemek istedim Nunu'yu. E, ilk olarak kırmızı kampımdan başlıyorum. Ben son dönemlerde bol bol alt koridora baskın atmaya başladım. E, daha çok galibiyet getirdiğini gördüm alt koridor baskınlarının. Çünkü alt koridordaki oyuncular en azından benim oynadığım elolarda, yani Diamond dört, Diamond üç, Diamond iki aralığındaki oyuncular, alt koridorlar baskın yemeye çok müsait gibi gözüküyorlar. O yüzden genelde üst taraftan başlamaya dikkat ediyorum. Ama Nunu'nun zaten ana temizleme sisteminde kırmızı tarafından başlayıp tavukları alabilmek daha verimli oluyor. Burada tabii bir ufak hata yapıyorum aslında. Otomatik saldırılarımı daha küçük keskin gagalara kullanıp saldırı hızım varken onları çok daha hızlı alabilme şansım var. Ama özellikle iç duvara dayandım ki bir tane minyonun tecrübe puanını çalayım ve erkenden üç olayım. Bu topu görmediniz tabi. Nunu eksperi olmadığımdan bahsetmiştim. Öyle toplar kaçabilir arada. Hatta atmasam daha iyiydi. Çünkü biraz daha kurt kampına yetişmeyecek. Genelde kamplar arasında W ile gezmek daha iyi. Biraz daha oynadıkça, adapte ettikçe kendimi orman temizleme hızımı da arttırabileceğimi düşünüyorum. Ama ne olursa olsun üç on beşte beş kamp yapabildim. Ki muhtemelen daha iyi oynasaydım üç on, üç sıfır dokuz civarında beş kamp olacaktım. Ki bu da yeterli bir hız aslında Nunu gibi bir şampiyon için. Yani daha baskın odaklı oynayan bir şampiyon için. Kırmızı tarafından başlamıştım. Mavi tarafıma geldim şu anda. Rakibimiz Rengar. Rengar'ı gördüğüm için aslında özellikle Nunu aldım. Çünkü Nunu biraz daha dayanıklı bir şampiyon. Yani defansif özellikleri yüksek, artı kendini iyileştirme mekaniklerine sahip bir şampiyon. Aynı zamanda belli oranda ayıklama becerisi de olduğu için Nunu'nun kendimi mümkün olduğu kadar korumak istedim. Çünkü Rengar gibi bir şampiyonu erken oyunda feedlemezseniz oyundan çok düşen bir şampiyon. Zaten takım savaşı becerisi yok Rengar'ın. O yüzden erkenden skor alıp bir şeyler çıkarması gereken bir şampiyon. Erken oyunda da feedlemeyeceğimi düşündüm Nunu'yla. O yüzden aldım. Normalde dediğim gibi çok fazla tercih ettiğim şampiyonlardan bir tanesi değil Nunu.
Şimdi Gromp'umu alacağım. E, Gromp'umu bakayım kaçta alıyorum. Evet, üç on beşte aldım Gromp'umu. Dediğim gibi az önce daha iyi bir rota çizip şampiyona daha hakim olduğunuz anda çok daha hızlı şekilde temizleyebilirsiniz. Ama yine de üç on beşten önce altı kamp kesebileceğinizi sanmıyorum Nunu'yla. Yeterli olacağını düşünmüyorum. Karşıdaki Vel'Koz bizim orta koridorumuzu kesti az önce. E, manasının olmadığını görüyorum ben minimap'imden. Ve sonrasında zaten orta koridora gitmeye karar veriyorum. Rengar'ı şu anda orta koridorda görüyoruz. Işından atıyor Swain'imiz oraya. Ama ışınlara rağmen ben Nunu'yla kuvvetimin farkında olduğum için o savaşa geliyorum. İstiyorum o savaşı. Shen'imiz de ışından atıyor. Tertemiz bir karşı baskın ve bu tertemiz karşı baskın sayesinde geri düşmüş koridorumuzu bir anda öne geçirmiş olduk. Aynı zamanda eşit giden iki koridorumuzu da öne geçirdik. Yani ben hem öne, hem ben öne geçtim, hem Shen öne geçti, hem de Swain geri düşmüş olduğu bir ortamda tekrardan toparlanmış oldu. Şimdi geldik üstümüze döndük. Kırmızı orman eşyamızı ve botumuzu aldık. Aslında bu noktada e, Bami'nin küzünü de alabilirdim. Orman temizleme hızını bir tık daha artırabilirdi belki benim adıma ama izlediğim ve anladığım kadarıyla Nunu'nun farmlamaya ihtiyacı yok. Farmlayarak çalışan bir şampiyon değil. Nunu baskın atarak çalışan bir şampiyon. Nunu bu büyük koca kartopunu kullanarak çok fazla baskın yaptığında verimli olan bir şampiyon. Ben de o yüzden hızlıca kırmızı çarpımı aldım. Oyunda görmüş olduğunuz üzere sürat coşkusu kullanıyorum. Runların tamamını e, ve oyun içinde alacağım, alabileceğiniz eşyaları da açıklama kısmında e, koyacağım. Oradan da bulabilirsiniz ama ana runumuz sürat coşkusu. Neden sürat coşkusu kullanıyoruz? Birçok oyuncunun da böyle bunu kullandığını gördüm. Özellikle E ile, yani o etrafımıza küçük küçük kartopu attığımız şeyler sonrasında da yerine mıhlayabiliyoruz ya kartopu yemiş olan hedefleri. Özellikle E ile rakiplerimiz bizden kaçamasın diye bunu yapıyoruz. Bu sefer gördüğünüz üzere e, otomatik saldırıları, seken otomatik saldırıları, pasifim açıkkenki otomatik saldırıları küçük tavuklara vurdum. Şimdi üst koridora bir baskın deniyorum. Fark ettiyseniz normalde oynadığım orman şampiyonlarından daha az farmlayıp daha çok baskın kovalıyorum. Diğer şampiyonlarda oynarken diğer rehber videolarında benim daha çok orman içinde kaldığımı görmüşsünüzdür. Shen'imiz burada iyi bir takas yapıyor. Kışkırtmayı da tutturuyor. Kışkırtmayı tuttuktan sonra zaten büyük kartopundan kaçma şansı yok Sion'un. Ve üçüncü baskınımızdan da sonuç almış olduk. beş buçuk dakikada üç skor aldırdık takımımıza. Tabii ki bu skorların ve aynı zamanda skorlar alınırken koridorlardan çaldığımız tecrübe puanı ile birlikte beşinci seviyede olduk. İyi durumdayız o yüzden. Niye bu tarafa geldim? Açıkçası hiçbir fikrim yok. Bayağı yanlış bir rota çizmişim kendime. Çok daha e, direkt olarak nehirden gelebilirdim ama en azından Swain'le beraber koordine olmamı sağlamış bu uzun rotayı seçmem. Rengar'ın alt koridorda ejderi aldığını gördük. Ama gene de devam ediyoruz pozisyona. Şu anda Rengar orta koridorda. Çok net belli Rengar'ın orta koridora geldiği. Swain yakaladığı için Vel'Koz'u ben tekrardan geliyorum. Rengar'ın burada olduğu çok belli. Üzerime atlayacak. Ben öleceğim karşında. Swain bir skor alacak. Swain devamını da alabilir skorun. Çünkü ultisi var. Ama Shen de geliyor. Bizim için daha garanti oluyor. Ve iki skor da aldık. Yine bir aldık. Bir verip iki aldık.
Shen bana ulti atsaydı ben de hayatta kalabilirdim. Ama çok önemli değil. Şu ana kadar işimi tamamıyla yaptım ben. Nunu'yla zaten skor almak istemezsiniz. Daha çok asist sizin için iyidir. Swain'imiz çok iyi bir konuma geldi. Vel'Koz'un sihirdar büyüleri gitti. Shen bu ultiyi attığında çok bir şey kaybetmedi. Evet, belki minyon dalgası şu anda Shen için çok uygun bir noktada değil. Ama biz burada öyle bir savaş kazandık ki Swain çok kuvvetli konuma geldi. Ve rakip takım kısa menzilli bir kompozisyon. Bu da bizim ana galibiyet koşulumuzu açığa çıkartıyor. Kısa menzilli kompozisyonlar Swain gibi, Vladimir gibi, Cassiopeia gibi, Ryze gibi büyücüleri yenmekte çok zorlanırlar. Çünkü bu şampiyonların hepsi kendi içinde kendini yenileyebilme, idare edebilme becerisine sahipler ve kısa menzillerine rakip şampiyonlar kısa menzilli olursa onların dibine girdiğinizden dolayı o can çalmaları, kalkanları engelleyemezsiniz ve kaybedersiniz. Gene geldim orta koridora. Bakın kamplarımı kesmiyorum, gene geliyorum orta koridora. Çünkü sıçrası ve bariyeri yok Vel'Koz'un. Swain pozisyonu başlattı. Vel'Koz yeteneklerini kullanmıştı. Gene geldik kartopuyla. Rengar ulti attı. Rengar'ın ultisini benim üzerimde görebilirsiniz. Gelecek ama beni kesemez bu noktadan sonra. Garanti olsun diye ulti atıyorum. Yasuo geldiği için devam etmiyorum o pozisyona. Tertemiz bir pozisyon bizim adımıza. Rengar bizim kurtlara doğru gidiyordu en son. Muhtemelen de gitmiştir. Zaten Karma gördü şu anda onu mini haritada. Hemen geri döndüm. Tavukları da bırakıp. Normal koşullarda bazı durumlarda farmlamak daha iyidir. Ama bu maçta değil. Kartopunu tabi döndüremediğim için çarptı orada kurtlara. Ama olsun, en azından tecrübe puanı çevresinde bulunarak aldım. Seviye yediyim. Rengar'la aynı. Sanırım bir seviye önündeyim Rengar'ın. Ama önemli değil. Nunu olarak yapmanız gereken zaten bireysel olarak seviyede önde olmanız veya minyon olarak önde olmanız değil. Koridorları öne geçirmeniz gerekiyor. Nunu takımına bağlı bir şampiyon. Çünkü yapacağınız şey, yani yapabildiğiniz şey ayıklamak ve hasar tutmak. Şimdi siz hasar tutabiliyorsunuz. Aynı zamanda kendinizi Q'nuzla iyileştirip ultinizle kalkan alabiliyorsunuz. Aynı zamanda yeteneklerinizle E ile W ile ve ulti ile rakipleri kendi taşıyıcılarınızdan uzakta tutabiliyorsunuz. Sizin şampiyonun yapabildiği şey bu. Bunu iyi yaptığınız zaman takımınızın taşıyıcıları daha rahat hasar verirler. Zaten ben taşıyıcılarından bir tanesini öne geçirdim, Swain'i. Diğerine pek yardımım dokunmadı henüz, Jhin'e. Ama problem değil. Burada Vel'Koz'un koridordan çıktığını görüyorum. Üstüme dönüyorum aslında. Ama Vel'Koz'un rotasyonunu gördükten sonra Vel'Koz'u yakalayabilecek bir pozisyonum oluyor. Sürat coşkusu ve kırmızı çarp sayesinde oldukça fazla da rahat hasar veriyorum. Vel'Koz'u bir kez daha kesebiliyoruz. Yine Swain'e gitti. Tertemiz oldu bizim için. bir bir altı, dakika dokuz. Evet, belki tarafsız görevlerde pek bir söz sahibi olamadık. Çünkü Nunu'nun bunları tek başına alması çok kolay olmuyor. Evet, Q'su inanılmaz bir tüket, inanılmaz bir yetenek tarafsız görevlere karşı. Sonuçta gerçek hasar veriyorsunuz ve son seviyede bin gerçek hasar veriyorsunuz.
Ama bekleme süresi var. Ve siz o bekleme süresindeyken ne otomatik saldırılarınız ne diğer yetenekleriniz çok rahatsız edemiyor. E, tarafsız objekt, tarafsız görevleri. Swain'imiz güçlü olduğu için koridordan çıkıp az önce Rengar'ı da gördüğü için e, rahatsız etti orada. E, pozisyonda şeyi, alamette Rengar'ı. Ben de pozisyonu gördüğüm için bedavadan ne güzel alamet var dedim. Sion rotasyon yapmaya çalışıyordu. Bu sefer de onu yakaladık. Ya bu üçlü çok tehlikeli bir üçlüyüz bu arada biz. Çünkü üçümüzde de yani Shen, Swain ve Nunu üçlüsünde acayip bir kitle kontrolü var. Kitle kontrolümüz birbirini çok iyi tamamlıyor aynı zamanda. Yani herhangi birimiz bir şeyi vurduğu zaman bir daha kaçma şansı yok. Artı üçümüz de çok dayanıklıyız rollerimiz için. Yani Shen evet belki biraz dövüşçü, ana rolü bir tank değil ama erken aşamalarda eşyasızken Shen çok dayanıklı. Özellikle Suno'u açıp e, otomatik saldırılardan sıyrılması ile birlikte. E, Swain zaten en dayanıklı büyücülerden bir tanesi. Nunu da en dayanıklı ormancılardan bir tanesi. O yüzden bu üçlü beraberken çok kuvvetliyiz. Bir daha geliyorum Vel'Koz'a. Sıçrasının olmadığını hala biliyoruz. Bariyeri döndü. Bunun farkındayız. Devam da ediyorum pozisyonu. Hiç problem değil. Rengar gelse de devam edeceğim bu arada. Zaten Rengar'a çarptı top. Hala devam ediyorum pozisyonu. Ben pozisyonu kazanırım ultim sayesinde. Nitekim de kazanıyorum. Vel'Koz daha sonrasında beni kovalayamaz. Eğer bu arada Vel'Koz pozisyon hatası yaparsa, yakar, yaparsa şu anda Vel'Koz'u da yakalarım. Çünkü yeteneklerimin bekleme süresi geliyor. dört saniye kaldı tüketin gelmesine. Vel'Koz benimle dövüşmek istiyor. Tüketi kullanıyorum. Shen ultisini alıyorum üzerime. Shen geliyor. Kulenin altında Shen de kesiyor Vel'Koz'u. Ne kadar dayanıklı olduğumuzu aslında anlayabilirsiniz bu pozisyonda. Belli oranda yani belki bir miktar hani şeyi de alsak, e, büyüleri kullandığımızda can çalma rununu da alsak kırmızı ağacın altından. Ravenous Hunter olması lazım. Tam olarak Türkçesini bilmiyorum. Türkçesine baktığımda açıklamalarda yazarım ama ben bu, ben bu oyunda onu kullanmıyorum. Onu da alsak belki çok verimli, çok çok daha verimli hale gelebilir. Şu anda alt koridorda bir savaş oluyor. E, ama ben oraya yetişemem. O yüzden bu taraftaki kamplarımı kesiyorum. Fark ettiyseniz dakika on bir ve altmış milyondayım. Aslında kamp sayısı olarak bayağı kötü durumdayım. Yani mesela Mundo oynarken şu anda altmışta değil doksan beşte falan oluyorsunuz. Hatta yüzü bile geçtiğiniz maçlar oluyor. Veya Karthus oynarken böyle olmanız gerekiyor. Veya Nidalee oynarken, Graves oynarken böyle olmanız gerekiyor. Ama Nunu bu şampiyonlardan biri değil. Ben gidip de orman kamplarını taşıyarak seviyede altında öne geçerek rakiplerimi dövemem. Ama erken seviyelerde yetenek setimi sağladığı şeylerle rakiplerimi dövebilirim. Şimdi ilk eşya olarak Hextech Roket Kemer alacağım. Özellikle E ile birlikte sürat coşkusunu tam çalıştıramadığınız durumlarda yakalamak için iyi oluyor. Burada Rengar pozisyon dışında Rengar'ı yakalıyorum. Devam da ediyorum pozisyona. Arkasını görmüyor olmama rağmen kendi takım arkadaşlarım geldiği ve ben dayan-, dayanıklı olduğum için devam ediyorum pozisyonu. Jhin ulti açıyor. Jhin ultisiyle beraber pozisyonu sağlıyorum. Bir skor da Jhin'e verdik. Artık Jhin'i de öne geçirmiş durumdayız. O da rahat devam ediyor oyuna.
Şimdi ejder var. Ejderi de alacağız toplanıp beraber. Zaten acayip öne geçtik takım halinde. Ama büyük oranda bizim yaptıklarımız sayesinde öne geçildi. Yani bu maç jungle diff olan maçlardan bir tanesi. Çünkü oyunda koridorlar denk giderken biz o kadar fazla doğru pozisyondan baskına geldik ki bütün koridorlar geri düştü. Hatta denk giderken de geri düşmüştü bizim koridorlarımız. Orta koridorumuz ilk başta ölmüştü birebir de. Alt koridorumuz ölmüştü ikiye ikide. Ama buna rağmen o noktadan toparlamaya başarabildik. Şimdi Hextech Roket Kemer aldım. Daha sonrasında bu maç için belki kitle kontrollerinden sıyrılmak için önce Merkür'ün adımları, daha sonrasında Ölü Adamın Zırhı alabilirim. Ölü Adamın Zırhı işinize yarayan eşyalardan bir tanesi. Çünkü top yuvarlarken hızlı olmanız daha iyi. Daha kolay çevirip daha rahat rakiplere yetiştirebiliyorsunuz topu yuvarlarken. Ama dakika on üç ve biz büyük oranda maçı kopardık. Yani şu dakikada beş bin altınlık fark var. Orta koridorumuz ciddi anlamda önde. Üst koridorumuz ciddi anlamda önde. Alt koridorumuz ciddi anlamda önde. Biz üst ciddi anlamda öndeyiz. İşin garip yanı takımımızdaki arkadaşlar aslında minyon skoru olarak çok kötü durumdalar. Jhin dahil. Yani dakika on üç buçuk Jhin'in şu anda yüz otuz milyon olması lazım. Hadi solo queue'daki hareketlilikten dolayı yüz on beş diyelim. Herkes çok geride. Swain'in benden az minyonu var. Burada Vel'Koz'un üzerine gidiyorum. Vel'Koz'u tek başıma yakaladım. Takım arkadaşları gelse de hiç önemli değil. Artık çok güç, güçlüyüm ben. Ultimi basıyorum. Ultimi patlatıyorum. Ben ölüyorum ama önemli değil. Swain'in keseceğine eminim. Çünkü o kadar fazla dayandım ve o kadar fazla hasar verdim ki zaten tek başıma. Swain sonrasını getirir. Hiç problem değil o. Zaten yedişer defa öldü Rengar ve Vel'Koz. Yani sürekli bizle savaşmaya çalışıyorlar ama savaşamıyorlar. Ve fark ettiyseniz minyon skoru olarak da çok yakınız. Yani Rengar'la ben seksen ikideyiz. Swain'le Vel'Koz'un arasında da dört milyon fark var. Ama haritaya bakın. Ortadan yarı kaçılmış durumda. Eşyalara bakın. Ben de Swain'de acayip öndeyiz. Hatta şurada şu golda bir bakalım ya. X miydi? X, evet. Swain'imiz bin yedi yüz altın önde. Ben bin dört yüz altın öndeyim. Yani bu ikiye ikiyi biz sürekli kazanacağız ve kazanmaya da devam edeceğiz her seferinde. Çünkü ilk seferini kazandık. Zaten şampiyonlarımız bu ikiye iki için daha uygun. O yüzden kazanmaya da devam edeceğiz biz bu ikiye ikiyi. Roket kemerden sonra ölü adamın dansı alacağım. Ölü adamın dansı. Ölü adamın dansı değil ya. Ölümün dansıyla karıştırdım. Ölü adamın zırhı alacağım. Alt koridorda bir şeyler oluyor. Bakalım alt koridorda ne oluyor? Çok da bir şey olmuyormuş açıkçası. Swain geziyormuş. Tekrardan kendimize dönelim kamerayla. Büyük oranda domine ettik oyunu. Bundan sonrası artık maçı kapatma noktasına nasıl geleceğimiz. Şimdi Nunu'nun tabii bu tarz durumlarda biraz sıkıntıları var. Yani e, alabileceğinizi aldınız. İşte haritadaki tarafsız görevleri aldınız. Baskın yaptınız. Skorları aldınız. Her şeyi yaptınız. Sonra sonrası yok çünkü Nunu'nun. Çünkü kendi başına bir taşıyıcı olmadığı için mecburen takım halinde savaşmaya devam etmeniz gerekiyor. Burada tabii bizim takım savaşmaya devam ediyor. beş kişi bir şekilde.
Ben de şu anda rakip ormanda görüş alıp e, onlara pozisyon hazırlıyorum. Devam etmek isterlerse diye. Devam edeceklerini sanmıyorum. Çünkü Karma'nın canı az, Jhin'in manası yok. E, o kuleyi alıp geri döneceklerdir büyük ihtimalle. Ben de fırsat bu fırsat hazır burada rakip yokken rakip kampları çalıyorum. Nunu'yla erken aşamalarda tabii erken aşamaları zayıf bir ormancı varsa karşınızda. Mesela Ekko varsa e, gidip onun da erken aşamalarda kamplarını çalabilirsiniz. Ama ben Rengar'la dövüşmek istemedim. Beni döver çünkü Rengar erken seviyelerde. Daha az eşya varken ikimizde de. O yüzden hiç gerek yok bu tarz savaşları yapmaya. Burada Yasuo Jhin'imizi kovalıyor. Ben pozisyona yetişiyorum. İşte biraz ayıklama potansiyelini görün. Ofansif anlamda kullanıyoruz ayıklama potansiyelini ama Yasuo'yu bile kitleyebiliyorsunuz. Yasuo gibi mobil bir şampiyonu bile çok rahatlıkla tutabiliyorsunuz pozisyon dışında. İki skor da ben aldım. Rengar niye üstüme atlamaya karar verdi. Ultiyi bastım. Hiçbir şansı yok Rengar'ın. Tek yedi zaten. Bir tane temiz bir üçlü üç aldık bu pozisyonda. Aslında oldukça fazla da hasarımız var. Şöyle söyleyeyim size. Bu maç dakika yirmi civarında bitiyor. Swain'in yirmi üç bin hasarı vardı. Benim on beş bin hasarım vardı. E, oyunda on bin hasarı geçen Vel'Koz vardı sanırım sadece. Yani hasar da hiç fena değil Nunu'nun aldığı güçlendirmelerden sonra. Ama maçı zaten büyük oranda kopart, ya koparttık. Dakika on altıda sekiz bin altı fark oldu. Swain gül oynuyor, rakipleri kesiyor gördüğünüz üzere. Habire bir skor haberi geliyor Swain'den. Ama bunun sorumlusu biziz. Bunun sorumlusu Nunu oynarken siz de olabilirsiniz. Sorumlu derken bu sayenizde olduğunu söyleyebilirim. Tavuklarımı alıyordum hızlıca. Ortada yine bir savaş patlak verdi. Zaten rakip takım sürekli savaşmaya karar verdi. Biraz muhtemelen tilt de oldular. Yani sonuçta Nunu'ya kaybediyorlar maçı. Yasuo sıçrasını attı. Ben şimdi kartopunu yuvarlamaya başlayıp onları kovalamaya devam edeceğim ama kovalamamın asıl amacı kesmek değil. Alt koridorda minyon dalgası var çünkü o minyon dalgası tutmak istiyorum. Ama benimle beraber kimse gelmiyor. Kimse gelmediği için de gereksiz riske etmek istemiyorum kendi hayatımı. Çünkü beni keserlerse çok para alırlar. Döndük. Ormandaki totemleri temizledik. Birazdan da Ejder'e gideceğiz. Ejder de bizim için bedava bir hedef haline geldi. Oyunun başında bir tane ejder vermiştik hatırlarsanız. Rengar erken bir aşamada girmişti onu almak için. Biz tabi diğer taraflarda skor olurken ama tekli dereceli de belli oranda kabul edilebilir bir takas bu. Yani skor için, altın için ejderi feda edebilirsiniz ki tekli dereceli de daha da iyi olur bu. Çünkü oyuncular tilt olmaya çok müsaitler. Yani iki tane skor verdiği zaman hemen oyundan kopmaya çok müsaitler. Burada pozisyona devam ediyorum. Vel'Koz ve Sona'nın üzerindeyim. ikiye bir pozisyondayım ama bu pozisyona devam edeceğim. Roket kemer, ulti kombosu. Vel'Koz'un kaçabilitesi yok. Bir skor daha aldık kendimize. Diğer tarafta pozisyon devam etti. Shen'imiz de Sona'yı aldı. Bu çalının içinde bekliyorum. Pozisyonları kesmek için. Rakipler eğer buradan geçerlerse önlerini kesebilmek için. Baron yok haritada. Baron olsaydı çok rahatlıkla Baron'u da alabilirdik. Ama Baron olmadığı için gidemiyoruz. Şimdi minyon dalgasını bekleyip orta koridordan inhibitör alacağız. Dakika hala çok erken bu arada. Dakika on sekiz yani. on sekizde inhibitör kulesine vuruyoruz. İnhibitörü de alacağız zaten.
Ama rakiplerimiz çabuk doğuyor. Gerçi çabuk doğuyor olmasına rağmen hepsi dokuz on kere öldüğü için orta koridor ormancıları bir şey yapamıyorlar açıkçası. Rengar atladı. Karma kalkanı benim W'm. Rengar kalanını vuramadı bile hasarının. Rengar'ı düşürdüğümüz için devam ediyoruz pozisyona. Ama Shen alt koridorda öldüğünden dolayı geri çekilmemiz çok daha akıllıca olacaktır bu pozisyonda. Jhin çekilemedi. Jhin'in önüne geçtim. Jhin'i kaçırdıktan sonra ben de kartopunu yuvarlayarak kaçmaya devam ediyorum. Aslında ölü adamın zırhını bitirecek kadar param var üzerimde. Ama sürekli bir savaş olmaya devam ediyor. Rakip takım sürekli savaşmaya devam ediyor. Biz de hazır güçlüyken savaşıyoruz haliyle. Sion geldi. Ben Sion'u tanklarım. O da beni tanklar. Ama benim hasarım daha fazla Sion'dan. Çünkü ben onun yeteneklerinden sıyrılabiliyorum. O benimkilerden sıyrılamıyor. Karma da var ayrıca benim yanımda. Yavaş yavaş iki tane tankın uzun süreli savaşını görüyoruz burada. Ve birazdan Nunu'nun en iyi yapabildiği şeylerden bir tanesinin hasar tutmanın ne kadar verimli olacağını göstereceğim size. Sion orada vurmaya çalışıyor. Shen geldi. Ben W ile tuttum. Sion'un şeyini de ölüsünü de zombisini de kestik. Burada çalıdan geçmeye çalışırken Vel'Koz bana hasar veriyor. Vel'Koz vurmaya devam ediyor. Beni sinirlendirdi Vel'Koz. Şu anda Vel'Koz'un üzerine gidiyorum. Ultiyi bastım, kalkanı aldım. Q ile canımı doldurmuştum. İlk skoru aldım. Skoru aldığım için zafer rünüyle canım doldu. Ve ondan sonra Vel'Koz da e, Yasuo'yu da üzerine koyup, pardon Vel'Koz'u da Yasuo'nun üzerine koyup kesmeyi başardık. Zaten rakip takım havlu attı bu noktadan sonra. İzlediğim kadarıyla Nunu böyle oynanıyordu. Zaten F F attı karşı takım. Nasıl oynanıyordu? Bol bol gank odaklı, sürekli baskın odaklı oynanıyordu. Bunun verimli olduğunu düşünüyorum. Bunun sizin oyunlarınızda da, yani Nunu'yu sürekli aktif bir baskın makinesi olarak kullanmanız sizin oyunlarınızda da faydası olacağını düşünüyorum. Eğer ilerleyen günlerde çok çok daha iyi, çok çok daha kaliteli Nunu oynamaya başlarsam kesinlikle haberiniz olur. Çünkü bu şampiyonun güçlü olduğunu düşünüyorum. Özellikle tekli dereceli ortamında. Ben zaten orta koridorda da güçlü olduğunu düşünüyorum ama tekli dereceli de bu kadar kolay ve etkili baskın atabilen pek şampiyon yok. Yani Jarvan var. Ee, onun orman temizleme hızı Nunu'dan bir tık daha zayıf. Artı Nunu kadar dayanıklı olmuyor Jarvan. Ya daha defansif eşyalar almanız gerekiyor Jarvan'a. Ama o da iyidir. O da sizin adınıza çalışır. Belki de biraz Sejuani var. Ama bunun dışında Volibear ve Sett'in nerflenmesiyle beraber pek baskın atabilen şampiyon kalmadı. O yüzden baskın odaklı bir ormancıysanız ve defansif şampiyonunuzun defansif olarak dayanıklı olmasını seviyorsanız Nunu'yu şimdiden size tavsiye edebilirim. Umarım siz de benim bu maçta sağladığım gibi rahat ve başarılı oyunlar geçirirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.